Videomu böyle başlatayım dedim. Merhaba tatlımlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim çok şükür. Sağlığınız, sıhhatiniz inşallah iyidir. Biz şimdi nereye geldik? Bugün videoyu ben böyle başlattım. Biz böyle bugün sahile geldik. Şöyle çayımızı, sandviçimizi yaptım. Böyle sahilde, deniz kenarında biraz ee, Recep Gececi'yi de geceden geldi. Dedim yasaklarda daha fazla gelmeden kaçamak yapalım dedim. Kimse de yok zaten buralarda. Şimdi göstereceğim alanı size. Böyle çayımızı içiyoruz, yudumluyoruz deniz kenarında. Biraz bana e, hava değişikliği olsun dedim. Çünkü evde çok bunaldım. Böyle. Biraz rüzgar var, üşüyorum. O yüzden şapkamı taktım zaten. Ama e, yasaklar diri bir şekilde gelmeye devam edecekmiş. E, gelmeden böyle bir kaçamak yapalım dedik. Öyle dediğim gibi çayımızı, hatta tavlamızı da aldık. Oynarız diye. Bakalım böyle yani. İnşallah sizler de iyisinizdir. Herkes iyidir. Sağlıklı sıhhati herkesin iyidir inşallah. Öyle.
Kesintisiz dinlemenin tadını çıkar.
Masada hep hata var abi.
Hı?
O çatlak.
Hayatım çay koyar mısın? Aşkım çay koyabilir misin? Soğukta en güzel çay gidiyor arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim yani. Üşüdüm biraz ama eğlenceli ve güzel. Bugünlerimize de şükür diyeceksiniz de çabuk toparlandım. Toparlanmak zorundayım. Maalesef. Yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor. Gece uyurken biraz aklıma geliyor. Hüzünleniyorum. Takmadığım, taktığım şeyleri size söylesem zaten ee, ya gülmekten ölürsünüz ya da dersiniz ki çok enteresan, çok değişik düşünüyorsun Canan, bu kadar düşünme, kafayı yersin. Hani böyle gülmek zorundayım. Çünkü ee, dediğim gibi hayat devam ediyor. Şöyle. Küçük bir mukbang'den sonra inşallah mukbang hoşunuza gider. Ben çok seviyorum mukbang videolarını. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz, ne düşünüyorsunuz bu konuda. Ama e, bu alışveriş videoları olsun, mukbang videoları olsun benim çok hoşuma gidiyor. Böyle yani e, benim sizden e, istediğim, e, benim çekmemi istediğiniz herhangi bir video varsa bunu yorumlara atmanız kızlar, arkadaşlar. Çok sevinirim. Çünkü e, hep aynı videoları atmak istemiyorum. Tamam, günlük vlog da atıyoruz ama biraz da siz eğlendirici videolar atmayı istiyorum. İsterim yani. Böyle şimdi böyle palmiye ağaçlarının altındayım. Kendimi böyle şey tatil havasında hissettim. Tatil yerleri vardır ya böyle palmiye ağaçlarının. Öyle hissettim. Böyle kuytuya geldik ki hani sert rüzgarı almayalım diye. Böyle birazdan yürüyüşe çıkarız, yürürüz biraz. Sonra da bakarız, duruma göre hareket ederiz. Görüşürüz. Şöyle gezdireyim mi biraz? Maskemi taktım. Olmazsa olmazım. Şöyle biraz gezdirelim. Bakın böyle ağaç kenarındayız. Duşa doğru girdik. Böyle şu ağaçlar, şu ağaçlardan bahsediyorum. Çok güzel görünmüyorlar mı? Sanki tatil havası gibi. Böyle mesafe, yani hiç kimse yok öyle söyleyeyim. Zaten soğuk. Şurada bir tane şey var. E, çift var. Böyle arkadaşlar, yani herkes yürüyüş yapıyor öyle söyleyeyim size. Biz de birazdan yürüyüşe doğru çıkacağız ayrıca.
Öyle. Yani kimsecikler yok. Biraz hava soğuk sadece. Benim için iyi oldu yani. Balık tutan abiler var burada. Kızlar, biz şimdi eve geldik. Ee, daha doğrusu bir saat yarım saat falan oldu. Benim biraz ağrım var. O yüzden hemen videoya giriş yapamadım. Ee, böyle yani. Böyle kahve yapayım dedim. Aslında e, Instagram'a video atacaktım. Bu e, yalnız söylemeyeyim, reel videoları var ya, onlardan. Elimi yüzüme bulaştırdım. Deminden beri onunla uğraşıyorum. Kahvenin köpüğü de o yüzden gitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Başka sefer böyle zaten sancım olduğu için ayakta zor duruyorum şu an. Ee, o yüzden şey yapamadım yani, adapte olamadım. Şu an kahve içmek istiyorum. Başka bir derdim yok yani. Böyle. Sonra da akşam yemeğine girişirim. Saat yedi gibi oldu ama biz geç yediğimiz için böyle geç olacak bugün. Yemek yapmaya girişirim. Bakarım duruma göre. Bu videoyu da bugün editleyeceğim. Yarın da inşallah yükleyeceğim. Böyle yani kızlar. Kızlar, şimdi ekran karşısına böyle geçtim. Mutfağıma geldim. Ee, böyle kahve bulaşıkları var. Onları halledeceğim. Sonra da yemeğe girişeceğim.
Bu arada e, bugün e, yasaklar geldi tamamen. Yani bugün e, dediğim gibi oldu. Son e, belki de çıkışım dedim dışarıya. İyi ki de çıktım yani, size öyle söyleyeyim. Biraz iyi oldu. Çünkü hafta içi e, saat dokuzdan sonra evdeyiz. Zaten akşamdan bu artık havalar soğudu. Akşam e, dışarıda gezip ne yapacağız? Kafeler haricinde zaten kafeler de kapalı. Bir yere gide, gidemiyorduk yani. Kara kışta da kimse bir yere gitmez. E, ama e, yasaklar iyi oldu. İnşallah bizim sağlığımızı bir an önce yerine e, getirir ve artık sevdiklerimize bir an önce sarılırız. Çünkü e, annem babama olsun, sevdiklerime olsun en önemlisi sarılmayı çok özledim. Allah'ım bu illetten tez zamanda bizi korusun. E, hafta sonu da full time evdeyiz. Böyle geçecek günlerimiz. Ama işin en kötü tarafı Ocak'ta şimdi ben e, hastaneye, hastane deparı, hastane koşuşturması başlayacak inşallah. Allah büyüktür. E, onu ne yaparım bilmiyorum. Ama dediğim gibi bu illetten bir an önce Allah bizi korusun. Allah bizi kurtarsın. Başka da hiçbir şey istemiyorum. Bu yasaklar inşallah herkes uyar da e, bu yasaklar inşallah biter. Sevdiklerimize bir an önce sarılırız. Dediğim gibi şimdi mutfağımı toparlayacağım ve e, yemek hazırlıklarına başlayalım. Kızlar, şimdi malzemelerimi böyle kavuruyorum. Havuç, patates, ondan sonra biber isteğe bağlı. Bir koyuyorum, bir koymuyorum. Şimdi güzelce ben bunları kavuracağım. Ee, soğan, havuç, patates, bunları güzelce kavuracağım. Ondan sonra burada e, kışlık biliyorsunuz hazırladığım barbunyalar var. Bunları şöyle bunları koyacağım içine. Şöyle burada da e, dün yapmıştım. Sebze çorbam var gene, kereviz falan, e, mercimek, kereviz, havuç. Ondan sonra e, patates koydum. Böyle Recep'le ben çok seviyoruz. Şifa çorbası. Bunu böyle karıştırıyorum. İyice kavrulduktan sonra barbunyaları ekleyeceğim. Az bir şey salça koyacağım. Salçayla da kavuracağım. Biraz kavrulsun böyle. Ondan sonra e, bakacağız duruma göre tuzunu falan, çeşnisini falan koyup bir güzel. Yanına da büyük bir olasılık pilav yapacağım. Bir Recep'e sormam lazım. Şimdi salçasıyla kavurdum. Barbunyasını da attım. Şimdi sizinle birlikte tuzunu tuzunu da katacağım. Az biraz daha katalım. Sonra Tek elle tutup tek elle şu çeşniden katmaya çalışacağım ama katamayacağım herhalde. Zaten çeşninin içinde az var. Şöyle göz kararı katayım. Tamam. Yeterli. Şöyle biraz karıştıralım. Ve ağzının kapağını kapatalım. Ve pişmeye bırakalım. Pilava geçelim şimdi. Kızlar, şimdi pilavın suyunu da koydum. Zaten her seferinde yaptığım için pilavın artık tarifini vermiyorum. E sadece size bir püf noktası söyleyeyim. Tekrar hatırlatayım. Bakın pilav şöyle, hatta biraz daha su istiyor. Öyle söyleyeyim. Bak burada ortada toplanıyor kızlar. Ortada toplanmayacak. Biraz daha suyu ihtiyacı var. Bakın ben su koydum. Bakın şimdi ortada fazla toplanmıyor, gördünüz mü? Yani o kadar topak topak toplanmıyor. Şimdi gene tuzunu katalım. Azıcık daha. Bir tatlı kaşığı kadar koyuyorum ben. Yeterli oluyor. Tepeleme değil ama. Benim için herkesin damak zevki farklıdır. O yüzden burada da barbunyalar görüyorsunuz oluyor. Görüyorsunuz. Şimdi pilavım da böyle az biraz kaynasın. Sonra altını tamamen kapatacağım. Bu da burada şey olsun, pişsin. Sonra çorbamı ısıtmaya duracağım. Hatta şuna barbunyanın altını kısayım. E, pilavımı da fokurdamasını bekliyorum. Şimdi kapağını hiç açmayacağız. Ve e, yemeklerim hazır olduktan sonra görüşürüz. Kızlar şimdi e, pirincim, as, ben Sinop pirinci kullanıyorum. E, ama şu kavanozlara boşaltmam lazım. Şimdi onları beraber boşaltalım dedim. Bu arada ben e, demin Yasemin pirinci kullandım arkadaşlar. Bu ince uzun pirinçlerden, onları da onu da size göstereceğim. Şöyle pirinçlerimi kavanozlara boşaltayım. Böyle iyi oluyor. Beraber yapalım dedim. Yani kilere gidip gelmek zorunda kalmıyorum. Böyle iyi oluyor. Böyle ağzı vakumlu kaplarım var. Böyle. Ağzını da böyle kapatıyorum. Böyle güzel oluyorlar. Böyle yanımdaki dolaba koyuyorum. Şöyle iki tane şey yaptım. Bu arada Suyu fazla gelince böyle taşıyor. Suyun fazla geldiğini söylüyor bana. Şöyle az bir şey pirincim kaldı. Bunu da e, buradaki büyük olasılık orada pazar çantasının kilerdeki pazar çantasının içine koymam. Buzdolabına koyarım. Buzdolabında dursun. Yanı başımda olunca iyi oluyor. Ben fazla sık e, böyle pirinç pilavı, e, pirinç seven bir insan değilim ama Recep çok seviyor. Yasemin pirinci de bu ince pirinçlerden arkadaşlar. Biliyorsunuzdur zaten. Bilmeyeniniz yoktur. Bunu da kaba boşaltıp onu da yerleştireceğim yerine. Böyle bunun kokusunu seviyorum. Lezzetli oluyor. Ya böyle. Şimdi de yemeklerimi pişmesini bekliyorum. Bakalım ondan sonra da gösteririm size. Arkadaşlar size nereye de koyduğumu göstereyim. Bu çamaşır makinemin buzdolabının yan tarafındaki dolabı. Şu gözünü ben kiler gibi yaptım. Bakın buraya yerleştirdim böyle. Burada da feyrim, hani herhangi cifim mifim arkada bayağı bir geride. Öne doğru koymuyorum ki kokuları birbirine şey yapmasın ama dolabımda sadece Fairy'nin birazcık böyle bir kokusu var. Diğer çamaşır deterjanlarının kokusu yok. Böyle cezvelerim, mikserlerim, kapları falan var. Böyle üst gözüne de bu şekilde ben e, yazın bunları buzdolabına koyuyorum ama kışın burada değerlendiriyorum. Elimin altında oluyor, iyi oluyor. Böyle yani. Kızlar şimdi bu bakın oldu. Pilavı da şöyle göstereyim size. Pilavı da karıştırdım. Böyle tane tane. Şimdi Recep içeri getirecek. Şunu da karıştırıp size göstereyim. Getirebilirsin hayatım onu. Şöyle. Bakın. Böyle. Biraz sulu oldu. Recep çünkü sulu seviyor. Pilavın üstüne de katıyor. Suyunu seviyor yani, öyle söyleyeyim size. Böyle. Şimdi soframızı da kurduk. Ee, saat de biraz geç oldu. Yiyelim biz. Ee, sofradan herkes kalkmıştır ama gene de sofrada olanlara afiyet olsun. Bize de afiyet olsun kızlar. Şimdi mutfağımı şöyle temizledim kızlar. Size mutfağımı göstereyim. Ee, yemeğimizi yedik. Ee, ocağımı da böyle tertemiz yaptım, pırıl pırıl. Ee, ocaktakilerin soğumasını bekliyorum. Ee, A'dan Z'ye her şeyi temizledim. Şimdi dinlenme zamanı. Bu arada bu ufacık minicik çaydanlığımı, çok sevdiğim çaydanlığı bugün kalaylattım. Parıl parıl parladı.
İyi oldu yani. Bir de akıtan bir kısmı vardı. Onu da hallettim. Şimdi e, Nescafe yapacağım. Daha doğrusu size göstereyim. Şunu almış eşim. Bunu cappuccino A yüz birden almış. Benim çok hoşuma gitti. Geçenlerde de yaptım. Ee, tekrar bunu yapacağım. Sonra dinlenme aşamasına geçiş yapacağım inşallah. Her yeri de pırıl pırıl ettiğimize göre görev tamamlanmıştır. Şimdi bardaklara böyle doldurdum kızlar. Biraz da böyle cevizli fındık koydum. Şöyle size göstereyim nasıl köpürdüğünü. Bakın. Gördünüz mü? Çok güzel oluyor bence. Biraz daha koyayım. Aynen. Şu an koydum. Burada da e, minik böyle kakaoları, kakaoları var, granülleri. E, onları üstüne serpeceğim. Son halini de göstereyim. Tatlışlar. Şimdi e, cappuccino muydu? Aynen, cappuccino'muzu içtik. Böyle biraz dinleniyorum. Hatta Sefer'in kızı var. Böyle ayaklarımı uzattım. Karnım hala ağrıyor. Kendimde değilim. Böyle keyif yaparak kocişimle oturuyoruz. Artık yasaklar da başladı. Ev hali. Bakalım ne olacak. Size de kapanışı yapayım dedim. O yüzden açtım. Ee, kocamla birlikte kapanışı bugün yapayım dedim. İnşallah videomu beğenir, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videomu da inşallah beğenirsiniz. Ee, ne söyleyeceğim? Hı. Günlük aktif kullandığım Instagram adresini de takip edebilirsiniz. Hatta şurada geçiyor zaten. Ee, takip ederseniz orada da büyümeyi isterim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.